Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi konuşmama başlamadan önce bu son üç gündür K Y K'ların yaşadığı bir duygusal yükseliş ve çöküşten bahsetmek istiyorum. Ee, buradan da kamuoyuna bir çağrı olacak bu aynı zamanda. Biliyorsunuz bir Kanun Hükmünde diye bir film çekilmişti. Bodrum'da K Y K ile ihraç edilen bir doktor ve bir öğretmenin onur mücadelesini anlatan bir filmdi. Cuma günü filmin yönetmeniyle bir temasımız oldu. Gerçekten bizi sevindiren bir şeydi. Çünkü K Y K'ları anlatan, K Y K'ların hikayesini ve onur mücadelesini anlatan bir film birçok engellere rağmen Antalya Film Festivali'nde gösterime yarışmacı filmler arasına girmişti. Bu bizi sevindirdi, heyecanlandırdı. Çünkü K Y K'lar toplum tarafından dışlanan, ötekileştirilen bir kesimdi. Bunun hazırlıklarını yaparken, tam filmi, e, tanıtmaya başlamışken, tam toplantı anında bir bilgi aldık ki Türkiye'de hiç şaşırmayacağımız bir bilgi. Antalya Film Festivali Komitesi filmi son dakikada yarışmadan çıkarttı. Bu bizi derinden üzdü. Bu sadece bir filmin yarışmadan çıkartılması değil, K Y K'lara uygulanan düşman hukukunun ve yüz elli bir olan hak ihlalinin yüz elli ikiye çıkartılmasıdır. Duyduğumuz an bir biz tepkimizi gösterdik kamuoyunda. Siz de görmüşsünüzdür. Bizimle beraber film alanında, sinema alanındaki örgütlerin hepsi tepkilerini gösterdi. Sosyal medya üzerinden gösterilen tepkiler sonucunda Antalya Film Festivali jürisi çekildi. Jüri artık görev yapmayacağını söyledi. Bu film tekrar yarışmaya alınana kadar. Bu film artık sıradan bir film değil arkadaşlar. Yüz binlerce K Y K'lının kendi filmi. Yani bizim filmimiz. Bundan sonra böyle bakıyoruz bu olaya. Zaten biz yedi yıldan beri tam anlamıyla izolasyona tabi tutulmuşuz. Bize uygulanan hukuksuzluklar artık dayanamaz hale gelmiş. Dolayısıyla bunu buradan şiddetle kınıyorum ve Antalya Film Festivali Komitesi'ne ve Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne buradan çağrı yapıyorum. Bu filmi tekrar gösterime almak zorundasınız. Aksi takdirde yüz binlerce K Y K'lının ve vicdan sahibi insanın tepkisi devam edecek. Asla kabul etmeyeceğiz. Bu filmi orada göstermeseniz dahi Türkiye'nin dört bir yanında bu filmi biz göstereceğiz. K Y K zulmünü kamuoyuna daha çok yansıtacağız. Bunu buradan söylemek istiyorum ve asla kabul etmiyoruz bu yasağı. Böyle bir giriş yapmış olayım arkadaşlar.